Merhaba arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapıp eski bir tane korku oyunu açasım geldi. Korku oyunlarına bakıyorken bir baktım ki Granny var. Ve ben de PC versiyonu aldım. Satın mı almıştım, korsan mı indirmiştim hatırlamıyorum. Valla normalde ben farklı bir şey çekecektim ama bugün son kez korku oyunu çekiyorum. O kapanışı da unutulmuş bir korku oyunuyla kapatayım dedim. Yarın veya başka bir gün ilk defa çok uzun zamandan sonra korku oyunu dışında başka bir video daha yükleyeceğim. O video da yakında kanalda çıkacak. Vallahi şu anda son kez bir tane de unutulmuş korku oyunu. Belki daha sonra korku oyunu oynarım ama korku oyunları da birazcık güzel zaten. Mr. Tomatoes nasıl indirilir bilir 22 kişi izlemişti. Ben de 2017 yılında çok popüler bir tane korku oyunu vardı. Onu çekeyim dedim. Şimdi bu videoyu çok fazla kişi izleyecek mi bilmiyorum fakat inşallah izler. Şimdi pratik modda oynayayım oyunu gösterebilmek için, Granny bizi tokatlamaması için. Şu müziği hatırlıyor musunuz? Evet. Bu oyun 2017 yılında çok popülerdi ama Granny 2, 3 çıktıkça ve oyunun popülerliği azaldıkça unutuldu gitti. Neyse. Şimdi şu Nightmare'a getireyim. Şuna yapalım. Şimdi arkadaşlar grafikler image effects'te Get out, çabuk bu evden kaç. Bu 5 gün var. Ver. Olsun. Sen buradaki evdesin. Sen bu evin o her şeyi biliyor falan filan falan filan. O Granny falan yiyecek. İyi şanslar. Neyse. Şimdi şeye girdik. Ben PC sürümünü indirdim. Bu yüzden bakın PC sürümünün olduğu kanıtı BlueStack var. Ha bak. Başlangıç introsu. Başlangıç introsunu anlamayanlar için şöyle. Bizim arabamız arıza yapmış. Arıza yapınca biz gitmişiz. İşte araba şeye gidiyorken bak buradaki ağaç devirmiş. Biz şuraya, en iyisi şuraya gidelim. Buradan geçmeyin diyoruz. Geliyoruz ve bakıyoruz ki aa, burada bir ev mi var diye bakıyor. Yavaş yavaş ilerliyor. Evet, yok. Ve şuralardan ilerliyorken aha, orada Slenderman'ı gördü. Pek çoğunuz fark ettiğiniz bilmiyorum ama Şimdi buradan bir bakıyorum yani. Şimdi bekliyorum. Yok ya. Çıtır. Arkadan bir ses geldi. Ses. Şimdi arkadan bir araba geldi. Veya gelen misin? Oyun böyle. Pek çoğunuz belki pek çoğunuz hatırlıyordur. Old evet falan bilirse bu. Neyse. Şimdi açıldı. Day 1. Ben pratik modda açtım. Etrafı tekrardan görün diye. Şimdi PC versiyonunun mobile karşı olan farkları şöyle. PC versiyonunda dur. Ben sırası değil. Şey açalım. Dur. PC versiyonunun farklılıklarından birisi şöyle. Bu sefer şuraya gidip fener alıyoruz. Ve bu ben şu an Nightmare modda açtım daha korkutucu olsun diye. Etrafta da vıcık vıcık sesler. Okay. Ha, silah parçasını buldum. Okey. Hangi şeyler çıkar? Şunu alalım. Aç. Şunu ben şöyle. O değil mi? O değil de siz fark ettiniz mi bilmiyorum ama önceden araba daha böyle değişikti. Şu an Nightmare'de açtığım için üzerinde kan var ama Nightmare modun dışında arabanın görünüşü vallahi birinin burada vallahi. Ben bu arabayla niye kaçıyorum anlamadım. Nasıl kaçabiliyoruz? Şimdi Grandpa'nın oyun, Grandpa'nın böyle şey tarafından yapılma bir tane oyunu vardı. Oradaki araba bile daha şeydi. Buysa kültür bir şey. Böyle eski arabayı gördüyseniz daha böyle ne derler ona? Ne? Ha, daha böyle şık duruyordu ve daha böyle güzel duruyordu. Pembe ile kahverengi arası bir renk vardı. Şimdi değişti. Dur şimdi. Şuna ha. Bir tane şuradan silahımızı aldık. Bu okun ne işe yaradığını biliyorsunuz. Granny'yi yakalamak için. Akü var bir de kedi var. İşe yaramazlar. Dur şu oku şurada kullanacağım. Okluk şimdilik. Süremiz bitmiyor. Ha. Lan! La vuramadım la. Yeter vuramadım. Tabii bilgisayar kontrolüne pek alışkın değilim. Ben bu oyunu genelde mobilde. Hop ha. Buldum. Bu arada çok uzun süre bir korku oyunu gelmeyecek. Sebebi ise korku oyunlarından sıkıldım.
Evet. Silahla buraya vurmak istedim ama bu okla. Şöyle gidelim. Şöyle çift. Şöyle. Ha. Şurada ne varmış bakalım. Bu sefer E'ye basarak şey yapıyoruz. C'ye basarak eğiliyoruz. WASD ile gidiyoruz gene. Neyse böyle feneri kapatabiliyor muyuz? Ben bilmiyorum. Galiba kapatabiliyoruz. Değil de CTRL yapsalar daha rahat olurmuş. Bu ne? Lan bir şey çıkmadı zannettim ya. Lan bir şey çıkmadı zannettim. Vallahi. Ya ödüm kopmuş. Buralarda bir şey var mı? Bazen karpuz çıktığı oluyor. Karpuz. Hamur. Şöyle. Belki şuralarda bir şeyler var. Keresinde ne olmuştu biliyor musunuz? Vallahi çok az bir tane şey çıkmıştı. Ve sonrasında şu pense gerekiyordu. Pense şuradaymış. Şuradaymış ve ben görmemişim. Engine part var. Gerçi arabayla çıktım ben. Siz yayın bu videonun dışında ben hep evle çıkmıştım. Slenderman'le Slenderman'le. Böyle şeysiz çıkmıştım. Abi. Fare mi? Anneciğim. La farenin ne işi var? Lan sen şu evini hiç mi temizlemedin? Sen de ben niye siyahlaştı? Şu örümcek, şu şey, şu kod. Hazır elimizde kod varsa şu kodu kuş yemi. Granny'nin parçası. Tamam. Bir şey yok. Şöyle şu F'ye basarak çevir. F'ye basarak mı çeviriyoruz anlamadım. Belki mouse koyup severek sonra mouse'da kontrolden. Şuradan bir şey çıktı. Şu şeyi koyalım. Siz zaten biliyorsunuz diye bir şey anlatmıyorum. Bu oyunu bilmeyen kalmadı. O değil de bilgisayar versiyonu şöyle bir sıkıntısı var. Bak ilerliyor. Shift'e basınca koşmak yerine şey yerine direkt duruyor. Neyse. Koşmadan devam edeceğiz.
Başka bir şey yok. Durun hemen şöyle. Bir şey yok. Beyaz da çıktı. Şurada. Uş. Uş. Bu oyun Steam'de 10 lira fakat diğerlerinde. Oyunu almak istiyorsun. Yani Google Play'de bedava ama bilgisayarda ücretsiz. Sebebi ise satış biliyorsunuz. Pek çoğunuz biliyordur. Ne oldu? Ha, şey. Karga var. Şu. Koşamıyorum ki. Kontrol şey var. Aha da bak. Arkadaşlar. Şuraya çok dikkatli bak. Ne var şurada? Belki pek çoğunuz biliyordur ama anlamayanlar için şurada Slenderman var. Ya da ben öyle gördüm. İnşallah şuradaki sadece bir tane kararmadır. Slenderman. Bir zamanlar ben Slenderman'dan çok korkardım ama şimdi hiç korkmuyorum. Bir zamanlar travma yaratmıştı bende. Çok uzun süre uyuyamamıştım. Tabi o zamanlar 6 yaşında falan. O zamanlar kim Slenderman? Neyse. Yine mi fare? Fare niye gitmiyor? Eren sen bir şu evini bir yağlasana artık. <laughs> Fare yağlasana değil ya söyledim. Şu evini bir temizlesene ya. Etraf fare dolu. Anneciğim bu ne? Bunun ne olduğunu anlamayanlar için Granny 2'deki ahtapot. Şuraya koy. Master Key işe yarar. Şu akümüzü alalım.
Yok. Ha, yok, yok. Bak şimdi. Ben biraz sessiz olabilirim bu videoda. Bolca konuşmaya çalışacağım ama çünkü bu çok uzun süre ben korku oyunu oynamayacağım için ve birazcık nostaljik. Aranızda 2015 yıl nasıl oynayan söyleyin. Valla aranızda bu oyunu hala oynayan var mı bilmiyorum ama benim sandıklarım önceden çok oynardı. Şimdi esasında oynayan yok. Peki. Şuralardan bir yerlerden siyah parçası çıktı. Ha. Bakın bu not bizden önce yaşayan birisinin. Bu evdeki 5. gün. 5. günüm diyor. Ben şu kapıda benim bedenim çok ağrıyor diyor. Benim kafam şu anda biraz çok ağrıyor diyor. Ben bir kadını nasıl öldürdüm öyle falan diyor. Diyor. Kafamdan vurdu diyor. Ha, şurada yazıyor ki. Diyor ki ben buraya nasıl geldiğimi hiç hatırlamıyorum. Tek hatırladığım şey arabamı sürüyorken arabanın arıza yapması ve bir anda arkamdan bir tane kafama doğru bir tane sopa diyor. Şu kapıdaki lokilerin pek çoğunu açtım diyor. Sonracığıma bu kişi ne yapıyor diyor. Bilmiyorum. Buradan kurtulmak ben diyor. Buradan bıdı bıdı yapıyor. Bilmen, eğer ki buraya birisi benden sonra birisi gelirse bilmeniz gerek ki meyveden içerisinde bir şey sakladım falan filan işte. Ne yapayım ben bunu? Granny yok zaten. Ya fare git. Ödümü koparttı.
Şöyle bak. İlk taraftan da gıcık gıcık ses. Lan fare. Tamam. Örümcek oradadır var. 20 dakika olduğunda kapatacağım çünkü bu videoyu çok fazla uzun yapmak istemiyorum. Ve bu arada fark ettiniz mi ama elimden gelirse bu videonun başlangıcına bir tane intro koymaya çalışacağım. Şu blokumuzu alır. Kitap. Evet. Ama gözü ağız ifadesine bakacak olursa dermiş gibi kalmış. Ya ama Traf niye fare kaymıyor? O bile fare yoktu ki. O bile Nightmare modunda bile fare yoktu. Gerçek hayatta da beter, burada da beter.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük yeter. Çünkü artık bugünlük yeter. Çünkü bir türlü bir şey çıkmadı. Çıkmadı belli. Artık kapatayım. Bu oyunu zaten çok fazla kişi izleyeceğini düşünmüyorum. Yani bu videoya 5 like bile gelmeyecek kesin var. Zaten benim kanalımda doğru düzgün video, doğru düzgün like atmıyorlar. Ben de şu video. En son attığım Mr. Tomatoes videosu bile çok az izlendi ya. En çok izlenen videom 50 izleniyor. Bu az izlendi. Son kez bir şey göstereyim. Bakın Granny'de. Hemen şurada bak. Üstüne dokunduğunuzda şey yapıyor. Ve mobilin ile bilgisayar arasındaki farklardan birisi şu. Mobilde bu doğru düzgün duruyor ama bilgisayarda hareket ediyor. Neyse. 20. dakikaya gelsin de tam 20 dakika olacak. Nightmare olduğunda etrafta kamera oluyor. Extra lock olduğunda böyle kilitler daha fazla oluyor. Şurada volümü ekleyebiliyorsunuz. Burada kaliteyi ayarlayabiliyorsunuz. Burada efektleri bunlardan ekleyebiliyorsunuz. Burada müziğimizi açabiliyoruz. Neyse. Görüşürüz.